Osman, bunlar işi kopardılar galiba.
Vallahi öyle görünüyor komutanım. Baksanıza, ağızlar kulaklarda.
Eyvah. Bu o galiba Osman. Vallahi ortalık iyice karışacak.
Komutanım ya. Herif tam kıl kuyruk. Şu tipe bak ya.
Hadi o bir şey değil de. Durali Başçavuş iyice zıvanadan çıkmış durumda. En iyisi ben gidip Durali Başçavuş'la konuşayım. Sen de şu herife bir görün.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum. Başçavuşum. Silahlarını alayım.
Niye Asteğmen'im ya?
Ya bak ben senin halini hiç iyi görmüyorum.
Asteğmen'im bu işin...
Bu işin hiç şakası yok başçavuşum. Ayrıca bu bir emirdir. Silahlarını ver.
Pardon, isim neydi?
Yılmaz. Yılmaz benim adım.
Şimdi Yılmaz'cığım. Güzel kardeşim bak.
Ya öyle hemen samimi olmasak diyorum.
Anlaşıldı. Yılmaz Bey. Şimdi nasıl söyleyeyim bilmiyorum da. Durali Başçavuş böyle biraz sinirli bir adamdır ya. Tehlikelidir yani.
Ya ben tırsmam. Sen bana anlatma bunları. Ben medeni bir şekilde gelip adamın kızını istiyorum. He, yapmayabilirdim de bak. Ama büyüklük bende kalsın diyorum.
Büyüklük.
Yoksa gücümüz o kızı anında almaya da yeter.
Hı hı hı.
Esra üzülmesin diye diyorum. Anlıyor musun? Aşağılanmış hissetmesin diye kendini. Yoksa o kadar işin gücün arasında, bu dağ başında. Bu herife ne anlatacağım ben ya?
Ha. Sen hiç dert etme ya. Senin birazdan Trabzon'a direkt uçuşun var. Ee, şov başlıyor. Vallahi yerinde olmak hiç istemezdim.
Başçavuşum. Sakince çözüyoruz, tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Bakacağız artık Asteğmen'im.
Bütün çocukların gözü senin üstünde. Görüyor musun?
Durali Bey. Yılmaz Reisgil benim adım. Şimdi ben bu Esra ile ilgili...
Ne dedin sen?
Esra ile ilgili konuşacağım sizinle.
Esra seninle konuştu mu ola?
Hayır.
Sana mektup yazdı mı? Mesaj falan attı mı? Camdan baktı mı? Pencereden baktı mı sana? He? Güldü mü ula sana? Konuştu mu? Bir şey dedi mi?
Hayır ama ben onu gördüm ve...
Ula bırak! Bırak ula beni!
Başçavuşum!
Taner! Götürün şu herifi! Emredersiniz komutanım. Ulan bırakın lan şunu şuraya gömeyin, bitireyim şunu ya!
Ya olmaz başçavuşum!
Komutanım durun ya! Taner bakın revirde bir şey var mı? Ulan bırak beni! Komutanım durun ya!
Başçavuşum Allah aşkına yürü ya!
Kaybolma!
Ya! Hay Allah'ım ya! Osman!
Girin içeri çabuk!
Mühürüm.
Buyur.
Benim bir çimcik versene ya. Teşekkür ederim.
Her zaman.
İçeri.